Vektör nedir? Evet, sayısalcılar bunu çok iyi bilir, matematikçiler çok iyi bilir. Bir doğrultudur değil mi? Kelime kökeni gördüğünüz gibi yine Fransızca, bilimsel kelimelerin birçoğu Fransızcadan ya da İngilizceden gelme bildiğiniz gibi. Peki neden bilimsel ya da teknolojik kelimeler ya da isimler İngilizce ya da Fransızca ya da Almanca? Bu konuda yorumlarınızı yorum kısmına bekliyorum lütfen. Bir fikriniz var mı? Vektör, kelime kökeni Fransızca gördüğünüz gibi. Tanımı nedir peki? Doğrultusu, yönü, uzunluğu belli olan ve bir ok işaretiyle gösterilen doğru çizgi. Evet, yönü ve uzunluğu belli olacak olan bir şeyden bahsediyoruz. Ve bir ok işaretiyle gösterilen doğru çizgi. Örnek verecek olursak A noktasından A noktasını başlangıç olarak alalım. B noktasını da şurada bitiş noktası olarak alalım. Çizilen ve normu, norm nedir? Kuralları yani olan bu yönlü doğru parçasına A'dan B'ye çizilen AB vektörü şu AB vektörüdür mesela gördüğünüz gibi. AB vektörü çizilmiş. İşte vektör böyle çizilir. Vektörün tanımı da budur. Evet, yeni öğrendiyseniz, yeni öğrendim diyeyim. Ya zaten biliyordum ne gereği vardı diyor iseniz onu da yorum kısmına yazabilirsiniz.